Zihnini boşalt, biçimsiz ol, şekilsiz ol. Tıpkı su gibi. Suyu bardağa koyduğunda bardak olur, su akabilir, süzülebilir, damlayabilir ya da gürleyebilir. Su ol arkadaşım, su ol. Felsefesiyle efsane olmuş bir dövüş sanatçısı Bruce Lee. bin dokuz yüz kırkın yirmi yedi Kasım'ında Çin Mahallesi Hastanesi'nin doğumhanesindeki ventilatöre bağlanmış bir çocuk soluk alıp vermeye çalışıyordu. Küvezin içindeki Lee Yunfan'a onu hayatta tutan doktorun vefat etmiş oğlu Bruce adı verildi. Lee ailesi Bruce'u daha gelenekçi yetiştirmek için büyük bir transatlantikle Hong Kong'a taşındı. Ancak Hong Kong tehlikeli bir yerdi. Her gün bombalar patlıyor, mafya hesaplaşmalarında insanlar ölüyordu. Annesi ülkenin en güçlü klanının lideri Robert Hotung'un yeğeniydi. on üç yaşında sokaklara adım atan Bruce, rakip klanların fedaileri tarafından sıkça tartaklanıyor, evine ağzı burnu kan içinde dönüyordu. Kolay para kazanmaya meraklı genç, bul karayı al parayı oyununda müthiş gözleriyle siyah kartı her seferinde doğru bularak çokça kazandı. Bir gün kazandığı paralar ödenmeyince bir dövüş sanatı öğrenmeye karar verdi. Bruce Lee bin dokuz yüz elli beşte hocaların hocası Yip Ki Man'ın önünde eğilerek onun sayesinde Kung Fu'yla tanıştı. İlk başlarda yumruk attığı en büyük rakibi ise armut ağacından yapılmış bir dövüş tahtasıydı. Kung Fu'da inanılmaz bir hızla ustalaştı. Hong Kong'un neon ışıklı tabelalarla aydınlanan bir gecesinde babası mafya lideri olan bir çocukla kavga etti. Hayatı tehlikedeydi, kaçmalıydı. Amerika'ya dönerek Washington Üniversitesi'ne yazıldı. Dersleri çok iyi olsa da kızların ve gelecekteki eşi Linda'nın en çok ilgisini çeken şey yüz seksen derece havaya kaldırdığı tekmesiydi. Mezuniyetinden sonra Yang Kung Fu adındaki okulunda öğrenciler yetiştirmeye başladı. Onlara bir kaplan kadar yırtıcı, bir turna kadar zarif, bir maymun kadar çevik ve bir yılan kadar esnek olmanın sırlarını anlatıyordu. yirmi dört yaşındayken Kaliforniya'nın altın kumlarının üzerindeki uluslararası bir dövüş turnuvasında Kung Fu tekniğiyle karate şampiyonu rakibini nakavt ederek zafere ulaştı. Bu zafer Kaliforniya'daki yapımcılarının da dikkatini çekti.
yirmi yaşına kadar Hong Kong'da çeşitli filmlerde rol almıştı. Amerika'da sinema perdesindeki ilk filmi ise Marlowe oldu. Bu filmde baş kahramanın ofisini dağıttığı sahne çok ilgi çekti. Bu sıralarda Wong Jack Man adında Shaolin Tapınağı'nda eğitim görmüş bir dövüşçü ona meydan okudu. Kung Fu okulunda yapılan büyük kapışmanın sonucu Lee için hayret vericiydi. Beraberlik. Bir gerçek vardı. Ona yeni bir stil gerekiyordu. Bir ağır siklet boksörün yumruğu, judo ustasının taklası ve siyah kuşak karatecinin tekmesini hızıyla birleştirerek kendi tekniği Jeet Kune Do'yu ortaya çıkardı. Artık başrol oynamak istiyordu. Ama bunu Amerika'da değil, Büyük Patron filmiyle Hong Kong'da yaptı. Film öylesine ilgi çekti ki Bruce Lee'nin bile bilet bulamadığından kendi filmini sinemada seyredemediğine dair hikayeler anlatıldı. bin dokuz yüz yetmiş ikide ise onu efsaneleştiren Ejder'in Üç Fedaisi filmi gösterime girdi. Öğrencisi olan Chuck Norris'le Kolezyum'da yaptığı dövüş sahnesi hem Norris'i hem de Bruce Lee'yi birer kült oyuncu haline getirdi. Dünyada Benden Büyük Yok filminin devamını çekerken baş ağrısından şikayetçiydi. Avuç avuç haplar alıyor, krizler geçiriyordu. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üçün akşamında ise dinlenmek için odasına çekildi. Arkadaşları odasının kapısını açtığında ise avucunda ilaç kutusu onun cansız bedenini buldu. Kimilerine göre Bruce Lee lanetlenmişti. Oğlu Brandon Lee ise başrol oynadığı ilk film Karga'da içinde mermi olmaması gereken bir tabancanın içindeki iki mermiyle vurularak bir kaza sonucu hayatını kaybetti.